20 ülkeden 200'den fazla firmanın katıldığı Katar'daki Doha Uluslararası Deniz Savunma Fuarı ve Konferansı DIMDEX 2022'de 32 anlaşma imzalandı. Hindistan, nükleer kapasiteli BrahMos süpersonik füzesini test etti. İsrail ordusu Fas'la askeri işbirliği mutabakatı imzaladı. Kırgızistan, Rusya'dan satın aldığı 55 zırhlı aracı envanterine kattı. Avrupa Birliği, operasyonel savunma rehberi niteliğindeki stratejik pusulasını kabul etti. Bulgaristan Cumhurbaşkanı, ülkesinin MiG-29 savaş uçaklarının bakım ve onarımının Polonya'da yapılabileceğini söyledi. Avustralya, Çin ve Rusya'nın uzaydaki etkinliğine karşı uzay komutanlığı kurdu. Fas, İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi Şirketi ile havacılık endüstrisinde ikili işbirliğini güçlendirmeyi amaçlayan anlaşma imzaladı. Kuzey Kore'nin füze denemesine Güney Kore'de füzeyle karşılık verdi. Fransa havadan karaya nükleer füze denemesi yaptı. Avustralya Savunma Bakanı tüm testlerini başarıyla tamamlayan Avustralya ve Boeing ortak yapımı ilk insansız savaş uçağına Hayalet Yarası isminin verildiğini açıkladı. Hint ordusu orta menzilli füze test etti. ABD, Bahreyn'in çok namlulu roket atar sistemlerini modernize edecek. Rusya Savunma Bakanlığı, Pantsir-S hava savunma sisteminin Ukrayna Savaşı'nda kullanıldığını gösteren video yayınladı. İsrail Hava Kuvvetleri 3 adet daha F-35 savaş uçağını teslim aldı. MBDA İtalya ve Rheinmetall İtalya İşbirliği Anlaşması imzaladı. Rastec, drone trafik kontrolü için geliştirdiği insansız hava aracı sistemini tanıttı. ABD'li Lockheed Martin ve Güney Koreli Hanwha şirketleri İngiltere ordusu için ortak obüs üretmek üzere anlaşma imzaladı. Estonya 476 milyon avro bütçeyle hava savunma sistemi satın alacak. İsrail ordusu dünyanın en büyük hava gözetleme balonunu aktif olarak kullanmaya başladı.